Uşak Üniversitesi Güzel Sanatlar Fakültesi Resim Bölümü öğrencilerinin yıl sonu resim sergisi Atatürk Kültür Merkezi'nde Uşaklı vatandaşlara kapılarını açtı. Güzel Sanatlar Fakültesi Dekanı Profesör Doktor İncilay Yurdakul serginin yaratım aşamasını GiTMEDYA'ya anlattı. Yurdakul, sergilenen resimlerdeki temaların hayatın içinden esinlenerek ortaya çıktığının altını çizdi.
Buradaki resimlerde hiperrealist resimlerden örnekler olduğu gibi klasik yorumlardan örnekler var, doğa yorumları var, kişisel olarak incelenmiş portreler var, modelden çalışmalar var. Konularımız çok çeşitli ve gerçekten şu yaşadığımız dünyanın içerisinden seçilmiş konular. Sergimize bütün sanata gönül verenleri bekliyorum. Dünyayı sanat ve tasarım kurtaracak diyorum. Teşekkür ederim.
Serginin düzenlenmesinde büyük emeği geçen doçent Evrim Özeskici ve doçent Serpil Yayman Ataseven de 40 çalışmadan oluşan resim sergisiyle ilgili bilgi verdi.
Hepsi tek tek sınıflandırmak yerine hepsinin belli bir ifade ve yorum gücü olduğunu söylemek daha doğru olur. Çünkü öğrencilerin hepsi çok farklı bir tasarım ve yorum güçlerine sahip olduğunu söyleyebilirim.
2, 3 ve 4. sınıflardan oluşan bir grubun sergisi, yıl sonu sergisi. Tüm öğrencilerimizin eserleri var.
Sergide resimleri yer alan geleceğin ressamları da duygu ve düşüncelerini GiTMEDYA ile paylaştı.
Resmin ya da sanatın kültürle birebir etkisi olduğunu düşünüyorum. Kendim köyde yaşayan biri olarak köy yaşantısını çok seviyorum ve bunu da resimlerimde aktarıyorum.
Resmimin ismi Fanus. Eser izleyiciye mal oluyor. Yani sanatçı yapıyor ve aradan çekiliyor. Tamamen izleyici ve eser ortada kalıyor. İyi düşlerimizden kaçtığımıza dair bir aslında düşüncemi koydum. Resimdeki figür kız kardeşim. Ondan model alarak bu şekilde gerçekleştirdim resmimi.
Ben genelde kadın anatomisini sevdiğim için genelde kadınlar üzerinden gidiyorum. Herhangi bir ismi değil, kadınlar üzerine tablolarım.
Bu resimlerde natürmort olarak diğer resmim manzara, yani bu resimimde yani meyveler üzerine çalıştım. Şu an buradaki sergideki resimlerim çoğu bakarak yaptığım resimler yani.
Resmimin ismi aslında Yeniden Doğuş. Çizgisel kullandığım portrede insanın kendi hayat çizgilerini de ortaya koyuyor. Bu yüzden de Yeniden Doğuş ismini koydum. Hikayesi bu.